Taş.
Ay, bir saniye arkadaşlar.
Army. Bu nasıl bir army? Bu nasıl bir şarkı?
Kanka.
Bu nasıl bir army?
Sus. Şimdi arkadaşlar Ballı Küreş Part 2 ikinci bölümün yarısını çekmiştik.
Kanka taş dondu.
Ya ben sana döverim. Hemen toca boca. Ha be. Şey sandım.
Of, kanka düz tutma.
Böyle.
Öyle değil, ters tutuyorsun şu anda. Böyle tutuyorsun, şöyle tut. Ya tamam, şimdi oldu.
Şimdi görüyor mu tam?
Tamam, biliyorum.
<laughs> Böyle.
En son biz hastanede bir gün geçirdik.
Evet, en son hastanede bir gün geçiriyorduk. Orada kalmıştık.
Kanka. Kanka.
Ne?
Kanka.
Mavi.
Lan. Aa.
La burada değildik. Neredeydik la biz? Şurada mıydık?
Şey vardı ya kanka, biz yatak odasındaydık.
<laughs> Üçüncü odayda. Kanka ben senin üstlerini değiştirip geleyim demiştim o zaman. Kanka ben senin üstlerini alıp geleyim.
Tamam. Bir de Allah senin belasını versin.
Ya başlarım sana da. Neyse gidelim. Üstlerini alalım bu çocuğun. Doktor bey beni bekleyin. Tamam çocuğum ya. Çocuğum deme bana. Ne diyeyim, oğlum mu dıt?
Neyse hadi.
Hemen alalım üstleri.
Kanka kız. Neyse.
Burada mıydı üstleri bunun? Mavi seviyor, en sevdiğim renk mavi. La ben niye giydim bunu?
Benim kendi kıyafetimi getir.
Tamam da daha bir günümüzü geçirmedik burada. Ne diyorsun sen çocuğum? Bir günümüzü geçirdik ama burada yatmak zorundasın bir gün daha.
Tamam da normal kıyafetlerimi getir.
Tamam. Dur ya.
Normal kıyafetler getirelim bu çocuğa. Bir tane maske virüs var. Ay bunu ağzıma değdirdim. Biz doktor hemen unuttuğum bir şey var diyor. Aa, unuttuğum bir şey vardı çocuğum. Ne oldu doktor abi? Ya bizim bu oğlan kafasını da kırmış. Sen duyuyorsun ne diye bağırır.
Ne?
Lan ne oluyor?
Ne? Asmin. Geceni yaşatacağım bu gece. Bu gece senin rüyanı yaşatacağım oğlum.
Ne? Allah kahretsin. Dıt. Allah, hemen şunları almam lazım.
Bu gece senin günün değil. Bu gece benim günüm Asmin. Seni öyle ben bitireceğim.
Aras diyor ki benim niye bir Aras, dur bir saniye, bir açıklama yapıyorum. Aras diyor ki benim bir gözüm niye görmüyor diyor.
Benim bir gözüm neden görmüyor?
Kanka çünkü gözünü de yardın ya.
Asmin sen bittin.
Tamam ya, bittiysen bittim. Dur bir saniye, 2 dakika yanına geliyorum çünkü seni de getireceğim buraya.
Ya ne getiriyorsun be?
<laughs>
Kanka beni ağlıyormuş gibi yap.
Nasıl?
Yüz ifadesi kanka.
He. <laughs> Lan ne ağlıyorsun ya burada pezemek gibi. Dıt.
Ya beni neden getiriyorsun?
Ya zorundayım çünkü sen kıyafetleri seçmene gerek yok mu? Bir de gözünü göz bandı yapacağız daha.
Ne? Asmin seni şey yap.
Lan yanlış yere geldin.
Asmin. Yarın ben senin gününü gösteririm. Yarın pazartesi. Okulda görüşürüz.
Lan dur, senin okul kıyafetlerini alacağız derken sen giyindikten sonra zaten üstünde o vardı. Bu değil de bulutlu vardı. O zaman bir şey değil miydi? Sen o zaman spor yaparken gel ben hazırım derken birden belini gözünü yardın, sonra şey oldun.
Bana saygı duyarlar canım. Engelliyim artık senin yüzünden.
Yarına kadar iyileşir dedi doktor.
Aynen. İnşallah öyle olur.
Ya bir tane ilaç panzehiri gibi bir şey koymuşlar midene, o geçer dediler.
Of ya Rabbim ya Resulallah bak sinirimden senin yüzünden gülüyorum.
Neyse hadi gidelim ya. <gasps> Mavi.
Kanka gülüyorum. Kanka var ya kendimi zor tuttum gülmek için. Ne? Tamam tamam. Neyse.
Dur göz bandı yapalım. Şu gözün görmüyordu. Maske tak.
İnşallah öbür gözüm de görmüyor. İnşallah. İnşallah öbür gözümle görmezsin ben seni. Var ya o spor aletini kim aldı? Kanka o bina şeyini söyle. Var ya onu mezarhaneye götüreceğim.
<laughs> Benim gözü Asmin Güler yani ben. <laughs> Çok komik gözüküyorsun ya.
Aslı. Senin saçın başını yolarım. Şimdi ben senin saçını yoluyormuşum. Senin saçın başını
Ama kanka senin kolun kırık. Bombastic side eye.
zorla şey yapıyorum işte. Kendi zorla şey yapıyorum.
Al sana al.
Şimdi sonra aa diye bağırıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Ah!
Saçını başını diyorum abi. Sen
Ben seni Asmin seni itiyor yani ben Aras'ı itiyorum. Aa diye bağır.
göklerde kartal gibi.
Kartal gibi. Oh lan.
Dıt. Amına dıt dıt.
Lan bunun ne işi var burada? Ya pardon hocam. Ay sendeki pardon hocam. Nefes alamıyorum de.
Pardon hocam, nefes alamıyorum.
Böyle olur işte. <laughs> Sinirden gülme tuttu beni daha.
Şimdi ben ölüyormuşum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hemen kriz, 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 kriz. <gasps>
Kanka ölmüş ifadesini yap. Bakayım.
Evet bu. Bak bir gözü şey.
Bakayım kanka, bakamıyorum. Ne?
Bu.
Kanka göremiyorum ya. Tamam ama yere düştüm ben.
He doğru. No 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 ne oluyor?
<clears throat> Doktordur
Hemen hemen ameliyat alıyoruz.
Siz gelemezsiniz. Hayır, beni de alın. Nani nani nani.
Kız kız kanka kız.
Kısıyoruz, çek.